Merhaba, iyi akşamlar. Arçelik günlük grafik. Burada bir haber vardı. Yönetim kurulu e, galiba gene alım yapmış. Şimdi yönetim kurulu tutmaya çalışıyor tabii bir yerde fiyatı. otuzun üstünde tutmaya çalışıyor anladığım kadarıyla. Ara ara alımlar yapıyorlar. Bir de Bloomberg'de bir haber vardı arkadaşlar. Ben haber çok umurumda olmaz. Yani desteklere bakarım ama takipçisi için söylüyorum. E, beyaz eşya satışları yüzde sekiz azalmış yılbaşından bu yana diye bir şey vardı. Bir haber vardı. Yanlış hatırlamıyorsam yani. Bu yıl başından başlayan o dönemde yüzde sekiz azalmasının bir etkisi var mı bilmiyorum. Enflasyon da var, onu da söyleyeyim. Yani şey bilanço enflasyon oranında da kabarıyor. Beyaz eşya fiyatları arttı çok. E, dolayısıyla hani böyle temel analizciye dayalı bir işlem yapıyorsanız, temel analize meraktan da bu videoyu izliyorsanız onu bir sorun. Temel analizcilere bu beyaz eşya satışlarının durumu nedir, bilançoyu ne etkiler falan filan diye istiyorsanız bir danışın. Şimdi biz teknik kısmına gelelim. otuz lirayı düz de takip edebilirsiniz. Yani destek hattı olarak. Zaten daha önceki videolarda söyledim. Burada o yukarıda kırıldı. Olmadı. E, en tepeye gidemedi. elli günün altına falan indi. Fiyat böyle çok nazlı bir yerde. Aslında ideal bir yerde değil. Yani tüm ortalamaların altında seyretmeye devam ediyor. Yani şurada sıkışmış bir pozisyon var. otuz iki buçuk civarları. Aşağıda otuz bir kırk, otuz bir elli civarları. E, yani bir liralık bir bantta her gün gidiyor geliyor Arçelik. Bu bir liralık bandın kopması lazım. Yani yüzde üç, üç buçukluk bir bant burası. Bu bandın çıkışını görmek lazım. Yukarı doğru tabii koparsa otuz iki buçuğa, yani şu otuz iki buçuk şey çünkü artık bütün elli gün ortalama ve iki yüz gün ortalama da orada. Yani o tarafa koparsa tabii olumlu olur, güzel olur. Otuz iki buçuk demek bütün ortalamaları aşağı almak demek. Burada altına alması fiyatını demek. O belki yukarı doğru bir, yani yönetim kurulunda şeyiyle falan bir gazıyla yukarı doğru bir alım getirebilir mi diye düşünüyorum piyasadan. O yüzden e, o bandı e, iyi takip etmek lazım. Aşağı as, bir süzülme devam ederse, yani biraz da böyle tehlikeli gitgelleri var. Yani alt banda da yapışık gidiyor iş. E, otuz yirmide boşluk kapanıyor. Yani bu boşluk meselesi çok önemli değil aslında. Onu söyleyeyim de, yani piyasada çok ilgilenen de var aslında. Ee, onun için söylüyorum boşluğu. Yani genellikle boşluklar e, direnç ve destek kapandığı noktalar destek özelliğini koruyabiliyor. Zaten videonun başında da otuz dedim. E, o buraya da uyuyor otuz. Aşağıda oraya bakmak lazım. Kopuyorsa bir daha yirmi sekiz e, beklenir. Yani otuz koptuktan sonra burada alıcı gelmiyorsa otuzda yirmi sekiz seksen desteği daha önce yukarı hareketi aldığımız bir destek noktası. Majör anlamda da söyleyeyim orası yani e, önemli. Ay, şey, niye majör anlamda önemli? Yani şimdi geldi yirmi sekiz seksen, gene alıcı geldi. E bir sorun yok yani. Demek ki orayı bir alım fırsatı görüyor piyasa. Alıyor orada yukarı trade ediyor.
Kopmadıkça. Yani BİM'deki gibi işte abi. Bir seneden fazla mı oldu? Bir seneden fazla oldu herhalde. BİM. Kopuyor mu altmıştan aşağı? Kopmuyor işte. altmış her geldiğinde piyasa kaldırıyor götürüyor. E, kimi zaman altmış beşe götürüyor. Kimi zaman da yetmişe götürüyor. Önemli değil. Sonuçta oralar tutuyor. E, tuttukça tepede e, yani bir gün bir güzel haber olur. Bir şey olur. Bilanço çok iyi gelir. E, daha da iyi gelir falan beklentiden. E, bir bahane bulur yani yukarı gitmeye. O yüzden yirmi sekiz seksen majör anlamda önemli bir alan. Ya hacmi fena değil. Öyle bir artış da yok ama azalış da yok. Yani net şekilde bir azalış da görmüyoruz. Bir miktar arada sırada bir sığlaşıyor senet ama yine de e, fena bir hacim yok. Hala e, bir ilgiye matuf olduğunu görüyoruz piyasa tarafından Arçelik. Tabii köklü bir e, şirket. E, beklentileri de aştı bayağı bir. R S I kırk beş, elli beş üstü R S I konuşmaya değer. E, elli beşe kadar R S I'nin bir anlamı e, bu tür pozisyonlarda olmuyor. M A C D e, hevesli, al kesmeye hevesli. Bak işte otuz iki buçuğun üstüne çıksa burada M A C D'yi al keser. E, en son M A C D'yi al kestiğinde bir yukarı doğru e, tabii gerçi o şeyle kopmuştu ya. Hızlanma orada yönetim kurulunun etkisiyle olmuştu herhalde. Bu hisse geri alımla olmuştu ama yani bir denemiştik en azından otuz dört buçuklara doğru bir gidişte o dalgada görüldü. Dolayısıyla e, M A C D'nin yakın olması ağzının bir taraftan iyi. Yani bir tane böyle hacimli bir hareket orada al kestirir. E, al kestirirse döner bakabilir piyasa o zaman. Yani algoritmik işlem yapan da çok piyasada kısa vade trader. Bir miktar daha para girişine o tür bir e, konumda neden olabilir. Özel bir şey bunların dışında yok. Bir mum formasyonu da yok. Herkese iyi akşamlar.